Bunu onun için yapıyorum Adrien. Senin için, bizim için.
Ağzından çıkan her kelime yalan. Aa, ağlıyor musun? Bu saçmalık, tamamen saçmalık.
Ha, peki, bu çok kolay. Eğlence nerede? Gerçeği mi istiyorsun? Sana gerçeği göstereceğim.
Çok fazla üzüntü, çok fazla hayal kırıklığı.
Şimdiden özür dilerim. Gizli kimlikleri ortaya çıkartıyorum ama sizlere ayrı ayrı vermem için pek zamanım kalmadı. Size ihtiyacım var. Yumruk!
Korkunu yen ve ona rağmen devam et, biliyorum.
Rüzgar ejderhası.
Kalkan! Kediklizm! Ben de bir mücevher parçasının peşindeyim. Biraz değiş tokuş yapmaya ne dersin?
Kara Kedi.